Süleyman Özışık, O vali neden merkeze çekildi? Diyarbakır Lice'de P K K'nın ilk silahlı eylemini yapan ve bir askeri şehit eden Mahsum Korkmaz'a ait heykelin yıkılması sırasında yaşananları hepimiz hatırlıyoruz. Bir Kürt çocuğu olaylarda can vermiş ve bir askerle bir polisimiz şehit düşmüştü. Aynı hafta Kanal A'da daimi konuğu olduğum Apolitik programında görüşüm sorulunca aynen şunları söylemiştim. O heykel oraya sekiz ay önceden dikildi ve üstü örtüldü. Gerek H D P ve gerek P K K bu heykelin dikiminden haberimiz yok diyor. Onların haberinin olmadığı yerde bir heykel dikiliyorsa bu bir provokasyondur. Ama gelin görün ki Diyarbakır ilinin valisi de bu olaydan haberinin olmadığını söylüyor. Lice son aylarda adeta bir kazan dairesi gibi kaynıyor. Olaysız ve provokasyonsuz bir tek gün geçmiyor. Eğer sen bir ilin valisi olarak bu olaydan haberinin olmadığını söylüyorsan, kalk o makamdan git limon sat. Bu şahsın Diyarbakır gibi bir yerde halen vali olarak görev yapması bu topraklara en büyük hakarettir ve derhal görevden alınmalıdır. Aynen bunları söylemiştim. Önceki gün Başbakanlık yeni valiler kararnamesini açıkladı. Yukarıda adı geçen valinin görevden alınıp merkeze çekilmesine karar verilmiş. Ve dün ilginç bir olay daha yaşandı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ dün Diyarbakır'a sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. O ziyaret sırasında merkeze alınan Diyarbakır Valisi Cahit Kıraç'ın bakanı karşılamadığı ortaya çıktı. Yanlış anlaşılmasın. Yıllardır devlet erkanının havaalanlarında kırmızı halılarla karşılanmasını eleştiren biri olarak niye bakanı karşılamadın diye valiyi ayıplayacak değilim. Havaalanında karşılamak bir nezaket göstergesi olacaktı. Vali bu nezaketi göstermek istememiş olabilir. Ama bundan ötesi var. Aynı vali kendisini makamında ziyaret etmek üzere valilik binasına gelen Bekir Bozdağ'la görüşmeyerek adeta devlete rest çekiyor. İşin burası nezaket değil. Bir bakanı makamında karşılayıp başında bulunduğu ilin sorunları hakkında bilgi veya briefing vermek bir valinin en asli görevi ama bunu da yapmıyor. Niye? Kendi döneminde ateş topuna dönen Diyarbakır'dan alınıp merkeze atandı diye. AK Parti iktidarı kendisini Sakarya, Adana, İzmir ve Diyarbakır valiliğine atadığında oh kebap ama merkeze atayınca devletin bakanına afır tafır. Kendisine bakanı neden karşılamadığı yönünde sorulan soruya verdiği cevap da hayli ilginç. Vali Kıraç'ın çocuğumun eğitim işleriyle ilgileniyordum ve Bakan Bey'in valiliğe geleceğinden haberim yoktu diyor. Lice'de devasa büyüklükte esrar tarlaları ekilir, biçilir, haberi olmaz. Lice'de göstericiler yol kesip polisle ve askerle çatışmaya girer, haberi olmaz. Lice'de gönderden bayrak indirme provokasyonu yaşanır, haberi olmaz. Lice'de heykel dikilir, haberi olmaz. Kente bakan gelir, haberi olmaz. Bakan valiliğe gelir, ondan da haberi olmaz. Diyarbakır'ı Allah korumuş vallahi. Merkeze çekilmesi ne kadar da isabet olmuş meğer. IŞİD elini kolunu sallayarak gelip koca kenti işgal etse haberi olmayacakmış vali beyin.
İktidar kararnamede bir değişikliğe daha gidip olan bitenden haberi olmayan valiyi emekliye sevk etmesi çok daha uygun olur kanaatindeyim. Bu arada İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu da merkeze çekilmiş. Sizi bilmem ama Hüseyin Avni Mutlu benim her yönüyle sevdiğim biriydi. Şiirleriyle ve şirinlikleriyle çok renkli bir kişilik olarak kalacak benim hafızamda. Özellikle gezi olaylarının zirve yaptığı ve marjinal grupların Taksim'i istila ettiği günün akşamında yaptığı açıklamayı asla unutmayacağım. Emniyet Müdürü sağ yanına, İl Jandarma Alay Komutanı'nı sol tarafına alıp kameralar karşısına geçmiş ve şu tarihi açıklamayı yapmıştı. Bedeli ne olursa olsun bu olayları bastıracağız, karşımızda duracak her türlü marjinal gruba hak ettiği cezayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak vereceğiz. Devletimizin sarsılmaz gücü, emniyet teşkilatımızın müdahaleleri sonrası marjinal gruplar üzerinde etkisini gösterecektir. Devletin ve milletin parçalanmasına ve diz çökertilmesi çalışmasına asla izin verilmeyecektir. Ailelere sesleniyorum, çocuklarınızı o bölgeden çekin, bu gece marjinal gruplar için devletin gazap gecesi olacak. O gece yaptığı bu açıklama Gezi ayaklanmasının en önemli kırılma noktasıydı. Kendisine bundan dolayı bir İstanbullu olarak teşekkür ve vefa borcum var. Süleyman Özışık, internet haber nokta com.